What has caused the revolutions is revulsion against the corruption that is fed.
Küresel yatırımcı George Soros dört Mart'ta B B C'ye açıkladı.
Amerika ve Avrupa, Kuzey Afrika ve Orta Doğu'daki isyanlarda daha aktif rol almalı. Yeni rejimler, yeni yatırım alanları yaratmalı.
Hatırlayın, eski Dışişleri Bakanı Condoleezza Rice sekiz yıl önce açıklamıştı. Fas'tan Pakistan'a yirmi iki ülkenin sınırları değişecekti. Büyük Orta Doğu Projesi başlamıştı. Bosna'yı kana bulayan NATO Generali Wesley Clark, aynı zamanda ülkelerde darbelere imza atan Amerikan Demokrasi Fonu Başkanı'ydı. İşgal edilecek yedi ülkenin adını sıralamıştı.
Libya, Afganistan'dan sonra Pentagon'un işgal listesindeki ülkelerden biriydi. Listede Irak, Somali, Sudan, Lübnan, Suriye ve İran vardı.
Ve Soros tamamladı.
I think that eventually, for instance, Iran, uh, the regime will not survive, but it will not give up uh, without a fight.
İşgal için adları sıralanan İran ve diğer ülkeler petrol denizi üzerinde oturmaktaydı. Bu ülkeler dünya petrol rezervlerinin yarısına sahipti. Suudi Arabistan rezervi iki yüz altmış altı milyar varil, İran yüz otuz altı milyar varil, Irak yüz on beş milyar varil, Libya kırk altı milyar varile sahipti. Irak iki bin üçte halledildi, sıra Libya'ya geldi. Arap Yarımadası ve İran haritada işaretli.
Well, I suppose two hundred dollar oil would cause further revolution.
Soros söylemişti. Bu coğrafyada petrol diktatörleri yıkılacak, demokrasi gelecekti.
Well, I suppose two hundred dollar oil would cause further revolutions in other <laughs> countries.
Ayaklanma ve çatışmalar petrol coğrafyasını hedeflemişti. Kaos ve kargaşa Amerikan silah sanayini ve paralı asker pazarlayan Amerikan şirketlerini de abad edecekti. iki bin on birde düğmeye basıldı. Vakit tamamdı. Hillary Clinton Şubat ayında ortalığın kan gölüne çevrileceğini açıkladı.
uh, done by our law enforcement agencies, but I will certainly uh, contact after this hearing uh,
iki bin on bir ve iki bin on iki yılları kaos yılları olacaktı. Kaos kan demekti. Afrika ve Orta Doğu kana bulanacaktı.